Merhaba arkadaşlar, yeni bir kavramla karşınızdayız. Bu yıl din kültürü dokuzuncu sınıf müfredatında olan ve sizlere tanıdık gelmeyen, ilk defa duyabileceğiniz kavramları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bu videodaki kavramımız mabut. Mabut ne demektir? Mabut kime ya da neye denir sorusunun cevabını sizlerle beraber öğrenelim. Bakalım mabut neymiş? Evet. Mabut ne demektir? Kendisine ibadet edilen, tapınılan varlık. Evet, tapınılan varlık yani yüce varlık, ilah, Rab anlamlarına gelir. İbadet edilmeye layık olan tek varlık Allah'tır. O halde mabut neymiş arkadaşlar? Mabut eşittir Allah. O halde mabut nedir sorusunun cevabı Allah'tır arkadaşlar. Evrende var olan tek mabut Allah'tır. Allah'tan çünkü tapınılacak başka bir varlık yoktur. Evet, bu kavramımızı da öğrenmiş olduk. Bir sonraki kavramda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarıyla kalın. Sorularınız olursa videonun altına bizlere ulaştırabilirsiniz. En kısa zamanda cevaplandırırız arkadaşlar.